Evet, Taksi Terapi'den herkese merhabalar. Bugün ilginç bir başlık altında sizlerle İngiltere ve Türkiye arasındaki futbol köprüsünü konuşacağız. İngilizler için Türkiye deyince akla hangi takımlar geliyor? Türkiye'deki futbol takımlarından en çok bilinenler hangileri? Akıllarda kalan isimler hangileri? Galatasaray mı, Fenerbahçe mi, diğer takımlar mı? Diğer takımlardan bilinen takımlar var mı, yok mu? Bu ve benzeri taksi içerisinde yaptığımız muhabbetlerden aldığım notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Başlayalım. Şimdi öncelikle Türkiye'den olduğumu anlayan insanlar bir iki takımın ismini telaffuz etmeye çalışıyorlar. Galatasaray'ı söylemek kolay ama Fenerbahçe'yi söylemek zor. İngilizce'de Fenerbahçe gibi bir şey demeye çalışıyorlar. Hangi takım daha çok biliniyor sorusunun cevabını vermeden önce ben size mini bir bilgi aktarayım. Türkiye deyince akla öncelikle Türk milli takımının tarihte yaşadığı hezimetler geliyor. Ben de küçüklüğümden hatırlıyorum. bin dokuz yüz seksen yedide bir sekiz sıfırlık yenilgimiz var. dört sıfırlık bir yenilgimiz var. bin dokuz yüz doksan birde yine Londra'da. beş sıfırlık bir yenilgimiz var. bin dokuz yüz seksen dörtte yine Londra'da. dört sıfırlık yenilgimiz var yine Londra'da. Yani böyle Londra hezimetleri çok fazla e, tarihimizde. Tabii bir de şöyle bir durum var. Bizim İngiltere'ye hiç gol atamama gibi bir e, dezavantajımız var. Resmi maçlarda henüz hiç golümüz yok. Şaşıracaksınız belki. İngiltere'ye atılan ilk gol on sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde iki bir kaybettiğimiz maçta Hakan Şükür tarafından atılan gol. İkinci ve üçüncü gol ise iki bin on beş yılında Türkiye'nin iki bir kazandığı hem de bir hazırlık maçı. Hakan Çalhanoğlu ve Arda Turan'ın attığı goller. Milli takım sayfasını kapatalım ve geçelim Galatasaray, Fenerbahçe ve diğer takımlarla ilgili bilgilere. Fenerbahçe'yi hatırlayanların bir kısmı Manchester United galibiyetiyle hatırlıyorlar. Neydi o galibiyet? Ee, unutulmaz zaferlerden biri, ben de hatırlıyorum. bin dokuz yüz doksan altı yılı İngiltere'nin efsanevi bir stadı var Manchester'da, Old Trafford. Bu maçta Fenerbahçe Elvir Boliç'in golüyle rakibini bir sıfır mağlup ediyor. Sadece rakibini mağlup etmesi değil, aynı zamanda Manchester United'ın Avrupa kupalarında kendi evinde Old Trafford'daki kırk yıllık yenilmezlik serisine de Fenerbahçe son veriyor. İngilizler bunu hatırlıyor bir. Özellikle yaşlı İngilizler. İki. Galatasaray deyince de akılda üç ilginç vaka var. Birinci vaka hem onlar için hem bizler için üzücü. Galatasaray Leeds United olayı var. Maalesef iki bin tarihinde Mayıs'ta Taksim'de iki İngiliz taraftar bıçaklanarak öldürülüyor. Maçtan bir gün önce. Maç yine oynanıyor ertesi gün. Galatasaray iki sıfır kazanıyor. İngiliz basınında, kamuoyunda çok büyük yankı uyandırıyor bu olay.
E, rövanş maçı İngiltere'de oynanıyor. iki iki bitiyor. Galatasaray finale yükseliyor. Ama tabii o vakanın etkileri devam ediyor. Sonra iki bin tarihinde aynı yıl on yedi Mayıs'ta da yine bir başka İngiliz takımı Arsenal'le Galatasaray finalde karşılaşıyor. O unutulmaz berabere biten ve penaltılarla Galatasaray'ın Arsenal'i yenerek ilk Avrupa şampiyonluğunu kazandığı ünvan diyelim. İngilizler bunları hatırlıyorlar. Burada bir bilgi verelim. Siz siz olun. Eğer Leeds'e gittiyseniz üzerinizde hele hele Galatasaray formasıyla veya Türkiye'ye ait bir kimliğinizle Leeds stadı etrafında görünmemeye gayret edin. Çünkü hala o, o trajedik olayın etkileri devam ediyor. Peki Galatasaray'la ilgili gülümseten durum nedir? O da Galatasaray'ı bir süre çalıştıran bir İskoç teknik direktör var. Galatasaray Fenerbahçe kupa finalinden sonra Souness Saracoğlu stadının ortasına finalden sonra kazanınca maçı Galatasaray, Galatasaray bayrağını dikiyor. Bu tarihe geçiyor bu olay. Bir de Türkiye'den gelerek burada futbol oynamış e, unutulmazlar var ki onların arasında ilk sıraya Tugay Kerimoğlu'nu yazmak lazım. Uzun yıllar burada e, Rangers'ta hem de kaptanlık yaparak kendisini sevdirmiş, unutulmazlar arasına girmiş. Eski yıllarda oynayan Türkiye'de futbolcular ve halen oynayan futbolcular nedeniyle de Türkiye futbolu biliniyor. Bir de özellikle İstanbul seyircisinin fanatikliği, genelde bunun altını çiziyorlar, bunu ifade ediyorlar. Bu genel bilgilerden sonra tabii bu bilgilerin bir kısmını yolcularla yaptığım görüşmeler sonucunda da elde ettim, onu söyleyeyim. Mesela bir Liverpool taraftarı e, aracıma bindi. Fenerbahçe'yi iyi biliyor. O biraz önce anlattığım Galatasaray'ın teknik direktörünü yapan İskoç teknik direktörün vakasından dolayı onu hatırlıyor. O zaman Fenerbahçe'yi ben tanıdım diyor. Bir başka İngiliz genç futbol oynamaya giderken aldım, araca bindi. Oğlumun da futbol oynadığı bahsettim. O da dedi ki her gencin hayali futbol oynamak, fakat benim gibi zamanla planları değişebiliyor. Çünkü çok yoğun bir rekabet var. Arsenal taraftarıymış. Fenerbahçe'yi biliyor. İki takım da ikinci sırada dedim. Evet dedi. Arsenal burada ikinci sırada, Fenerbahçe Türkiye'de. Arsenal'e ve kendisine de başarılar diledim. Bir başka İngiliz genç tren istasyonuna bıraktı. Nottingham'a otuz dakikalık bir mesafeye gidip geliyormuş her gün. Çalışmaya gidiyor. Kendisi Everton taraftarı. Mourinho nerede dedim. Hemen internetten baktı hatırlayamayınca. E, tabii isim zor olduğu için Fenerbahçe demeye çabaladı. Fenerbahçeli olduğumu söyledim. E, futbol muhabbetimiz hoşuna gitmiş olacak ki daha sonra da tip göndermiş, sistemden <laughs> gördüm. Evet, genç bir İngiliz bir başka yolcu evinden aldım. Tren istasyonuna bıraktım. E, Liverpool'a gidiyormuş. E, Liverpool maçına gidecek misin dedim. Yok, programda e, yok dedi. E, benim takımımı sordu. Ben de böyle genelde benim takımımı soranlara Jose Mourinho nerede diyorum. E, bilenler var, bilmeyenler var, hatırlayamayanlar var. E, İngiltere, Portekiz böyle bir karıştırıyorlar.
Ama bu hemen Fenerbahçe'de dedi, İstanbul'da dedi. Evet dedim, benim takımım dedim. Güldü. Burada zaten konuşma konularından biri spor, futbol ve hava muhabbeti iyi gidiyor. Bir başka yolcu, ilginç bir yolcu, Brezilyalıymış. Rodrigo Londra'da çalışıyormuş I T sahasında. Projeler kapsamında diğer illere de gelip gidiyormuş. Yorkshire bölgesine de gelmiş. Biz öyle karşılaştık. Aracımıza bindi. Çok konuşkan bir çocuk. Brezilyalı olduğunu duyunca, benim de Türkiye'den olduğumu anlayınca Roberto Carlos dedim, güldü. Fenerbahçe, İstanbul, Türkiye muhabbeti yaptık. Ben kendi işlerimden de bahsettim, ana işlerimden bahsettim. Kartımı istedi, verdim. Konferanslar vesaire hoşuna gitti. Böyle ilk defa da Güney Amerika'dan ama futbol ortak noktasında, ortak paydasında buluştuğumuzda bir yolcumuz oldu, misafirimiz oldu. Orta yaşlarda entel bir İngiliz müşteri evinden aldım. Merkezdeki iş yerine bıraktım. Ki o bıraktığım gün şehir merkezinde Sheffield'da maç vardı. Sheffield Wednesday ile sıkı durun. Rakip takım kimdi? Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City, Hull yazılıyor. Biraz maç hakkında konuştuk. Çünkü kendisi Wednesday taraftarıymış. Takımımı sordu. Ben de klasik sorumu sordum. Mourinho nerede dedim. Nerede olduğunu bilemedi. Benim takımın başında dedim. Fenerbahçe dedim, İstanbul dedim. Aa, biliyorum dedi, Türkiye'nin taraftarları çok fanatikler dedi. O akıllarda kalmış öyle, o yaşanan önceki yıllardaki olaylardan dolayı. Evet öyledir dedim. Galatasaray Fenerbahçe derbisinden bahsettim. Yurt dışından hakem ilk kez e, tarihte bir yabancı hakemin davet edildiğinden bahsettim. E, ilginç bir şekilde bana dedi ki İngiltere'de yaşıyorsun madem, buradan bir takım tutuyor musun dedi. Manchester United'a karşı e, bir sempatim var dedim. Dedi ki Wednesday'i de desteklemeni isterim dedi. Çünkü Wednesday de çok eski bir takım dedi. Benim takımımı da destekleyebilirsin dedi. Araçtan inerken de araçtan inerken de başarılar diledim. E, güldü, indi. E, bakalım e, maç sonucu ne olacak diye ben burada sorayım ama maçı Hull City kazandı diye hatırlıyorum. İnternetten bakarsınız. Hull City'de düşme tehlikesiyle karşı karşıya. Bir başka yolcu pub'tan aldım. Yani kafayı demlemişler. Dört orta yaşlı böyle İngiliz. Öne oturan yol boyu güldü durdu. Yani sürekli güldü durdu. Artık ne yaşamışlarsa. Arkada oturan yolcu nereden olduğumu sordu. Direkt sordu. Genelde sormazlar ama bunlar biraz da kafayı olunca sordular. Ben de tahmin etmesini istedim. İki ülke söyledi. Son bir şansım var dedim. İpucu istedi. Mourinho'yu sordum. Yani Mourinho deyince Portekiz dedi. Benim Portekiz'den olduğumu sandı. Güldük tabii. Ee, nerede olduğunu bilmiyorum dedi. Ben de Fenerbahçe İstanbul dedim. Ee, sevindi çünkü geçen yıl Dalaman'da tatil yapmış. Türkiye'yi biliyor. Bir başka Brezilyalı yolcum. Dört genç bindiler. Üçü İngiliz, bir kız, iki delikanlı, üç İngiliz. Bir de Brezilyalı. Brezilyalı çok konuşkan. Parkta yürüyüş yapmışlar, spor yapmışlar, yorulmuşlar. Alışveriş merkezine bıraktım. Yaklaşık bir on beş dakikalık yol. Üç İngiliz hemen hemen hiç konuşmadı. Sürekli Brezilyalı çocuk konuştu. Brezilyalı olduğunu öğrenince ben zaten tipi de böyle Roberto Carlos'un saçlı hali diyeyim.
Zihninizde canlansın. Robertocarlos nerede oynamıştı diye sordum. Oynadığı yerleri saymaya başladı işte. İspanya'ya vesaireye kadar geldi. Yok dedim, ben İspanya'dan değilim. En son arkadaki İngiliz çocuklardan biri Türkiye dedi. Benim Türkiye'den olduğumu tahmin etti. Tabii Brezilya o kadar çok konuşuyor ki kimseye söz bırakmıyor. E, keyifli bir muhabbet oldu. Üniversite okumaya gelmiş buraya. Beş yıldır buradaymış. E, öğrenci vizesiyle gelmiş. E, yani böyle Brezilya, Türkiye futbol muhabbeti yaptık. İngilizler zaten böyle bu tür ortamlarda kendilerini genelde geriye çekerler, dinlemeyi tercih ederler. E, o, bu üç genç de öyle yaptılar. O benim Türkiye'den olduğumu tahmin etme dışında sohbete e, dahil olmadılar. Amerika kıtasından, Karayip Adaları'ndan ilginç bir yolcum oldu. Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, sıkı durun Trabzonspor'u bilen bir yolcu. İlk kez Trabzonspor'u biliyorum diyen bir yolcuyla karşılaştım. Ben de e, ilginç dedim. Biliyorsunuz, evet dedi, yakından takip ediyorum. Arda Güler'i, Arda Turan'ı hepsini biliyor. Futbolcu isimleriydi. Nereden geliyor bu ilgi dedim. Dalaman'da tatil yaptım dedi. E, İstanbul'u sadece aktarma sırasında e, havaalanından görmüş. Ama Trabzon'u bilme, biliyor olmam beni şaşırttı dedim. O da güldü. Bir başka yolcu İskoçya'dan ilk kez bir yolcum oldu. İskoçların aksanı çok keyiflidir, neşelidir. Biraz ince konuşurlar. Ee, anlaması da zordur ama anladım. Herhalde daha önce İskoç dostum vardı, Alexander Hoca. Belki onun vasıtasıyla kulak dolgunluğum olabilir. on beş dakika boyunca çok da konuşkan bir İskoç çocuk, genç. Sürekli konuştu. İlginç olanı şu, Türkiye'de yıllar önce ailece tatil yapmışlar. İstanbul'u, Türkiye'yi çok çok beğeniyor. Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, hatta Trabzonspor'u bilen ikinci yolcu olarak kayıtlara geçti. Ben de şaşırdım. Trabzonspor'u da biliyorsun dedim. Evet dedi, ben yakından takip ediyorum. Evet, bu ve benzeri muhabbetler genelde oluyor. Ee, özetlemeye çalıştım. Şimdilik Mourinho üzerinden bir Fenerbahçe ile bağlantı kuruyoruz. Galatasaray lider olduğu için Galatasaray'la bağlantı kuruyoruz. Ve diğer muhabbetler, diğer futbol muhabbetleri. E tabii futbolun beşiği. Bu futbolun beşiği olması e, konusunu da bağlayacağım ileride bir başka videoda. Neden İngiltere'ye futbolun beşiği deniyor? O hikaye nedir? Burada e, o futbolun beşiği ile alakalı bir video yapıp sizlerle de paylaşmak istiyorum. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Çünkü elimde çok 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 önemli bir e, bilgi var. O bilgiyi ileriki videolarda sizlerle paylaşmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Spor yapmayı ihmal etmeyin. Futbol biraz ağır bir spor. Futbol şart değil. Futboldu, diğer spor dallarıydı, tenisti. Bir sporla uğraşmaya gayret edin. Hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyün efendim.
Yürüyün. Yürümekle yollar aşınmaz. Vücudumuza da hiçbir şey olmaz. Yürümeyi ihmal etmemek lazım. Ha seviyorsanız koşabilirsiniz de. Ben oldum olasıya koşmayı hiç sevemedim. Yani yıllarca futbol oynadım ama eğer bir e, top yoksa önümde koşmayı anlamsız buldum. Ama siz öyle yapmayın. Siz koşmaya devam edin seviyorsanız. Ama en azından yürümeyi ihmal siz de etmeyin, ben de etmeyeyim. Sağlıklı yıllar, huzurlu ömürler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bize de vakit ayırın. Kanalımızı eşinize, dostunuza, çevrenize tavsiye edin. Böyle organik olarak yavaş yavaş büyüyelim. Daha fazla insana ulaşalım. Daha fazla insana motivitamin aktaralım. Motivasyon aktaralım. Moral aktaralım. Bu yaşlı dünyanın zaten yeterince derdi var. O dertler üzerine bir dert de biz eklemeyelim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere efendim.